Benim yaptığım çayı içmelisin. Yaptığım çay senin yaptığın pudingle yarışır. Nandini, üzülme artık. Seni terk etmeyeceğim ben. Senin yanı başında olacağım. Seninle. Ama gece yarısından sonra gitmek zorundayım. Bugün bayramın ilk günü değil mi? Seni mabede götürmek istiyorum. Akşam duasında adak adarız, olmaz mı? Tamam mı? Ben bakarım. Sen çayını iç. Hı? Anne, burada ne yapıyorsun? İçeri gir lütfen.
Yok. Ben burada iyiyim. Sana bir şey söylemem gerek. Yoksa buraya asla gelmezdim. Büyük annen kalp krizi geçirdi.
Ne? Ne zaman? Nasıl anne?
Belki torununu kaybetmenin şokundan ya da belki de toplum içinde küçük düştüğünden olabilir. Ama kurtuldu çünkü Mauli evdeydi. Gereken her şeyi Mauli yapmıştı zaten. Ama seni görmek istiyor. Biraz duygun ya da aile üyelerine biraz sevgin varsa o zaman benimle gel. Yoksa sanırım büyük anne gibi ben de oğlum olmadan yaşayacağım.
Hayır anne, seninle geliyorum ben, hadi.
Ben seni arabada bekliyorum.
Nandini, eve gitmem gerekiyor. Büyük annem,
Benim için endişelenme.
umarım önemli bir şey yoktur. Kendine dikkat et. Döneceğim, tamam mı?
Merak etmene gerek yok. Kunal geri dönecek. Kunal'ı çağırdığım an bana koşarak geri döner. O zaman neden endişeliyim?
Büyük anne.
Kunal?
Büyük anne, ne oldu sana böyle?
Kunal. İkinizle konuşmak istiyorum. İkinize de ne oldu böyle söyleyin. Bir süre önce her şey çok iyiydi ama. İkinizin arasından su bile sızmıyordu, öyle değil mi? İyi anlaşırdınız ama bugün birbirinize bakamıyorsunuz. Evlilik hiç kolay bir şey değildir. Birlikte yaşadığın zaman kavga kaçınılmaz olur. Eskiyen kumaşlar paramparça olur ve duvarlar zayıflar oğlum, inanın. Evlerin en büyüğü bile ayakta kalamaz. Sonuçta hiçbir evlilik asla yıkılmaz değildir oğlum. Bana söylemeden mahkemeye başvurmuşsunuz. En azından biraz olsun saygı gösterip bana bir kez olsun sorabilirdiniz. Her ikiniz de beni bu konunun dışında tuttunuz elbette. O zaman neden bu tedaviye katlanmak zorunda kalayım ki? Çıkarın benim
Büyük anne lütfen.
Büyük
üstümden şunları,
Lütfen
anne, lütfen.
çıkarın.
Büyük anne, büyük anne.
sakin ol. Büyük anne sakin ol.
Çıkar.
Lütfen sakin ol. Lütfen.
Sakin ol. Bir şey olmayacak bak.
Yeterince şeyle uğraşıyorum. Şimdi sadece formaliteler kaldı. Yakında bu dünyayı terk edeceğim.
Büyük anne lütfen böyle söyleme.
İkiniz de beni birkaç gün daha sağ görmek istiyorsanız O zaman benim şartlarımı kabul edeceksiniz. İkinizin de bu evliliğe ikinci bir şansı vermesini istiyorum çocuklar. Evliliğinizi düzeltin lütfen. Kunal, bize geri dön oğlum. İkiniz birlikte yaşamalısınız. Karı koca olarak. Eğer ikiniz bir ay içinde bunu çözemezseniz o zaman boşanırsınız. Ama en azından birbirinize o süreyi verin. Düğününüzde ettiğiniz sadakat yeminlerini yerine getirin, olur mu?
Büyük anne. Neler, neler söylüyorsun sen?
Kunal oğlum, ben ciddiyim. Siz ne biçim doktorsunuz böyle? Son dakikaya kadar hastalığı iyileştirmekle uğraşırsınız. Ama evliliğinizden çabuk vazgeçtiniz. Tedavi uzun ve masraflı olabilir tabii. İnsanlar hayatlarını kurtarmak için servetlerini harcar. Siz ikinizse bir evliliği bile kurtaramıyorsunuz. 4 kişinin hayatını ilgilendiren bir evlilik bu, değil mi? Benim, annenin ve ikinizin hayatı bu. Sizden sadece bir ay istiyorum. Bir ay. Bu zaman öyle ya da böyle geçecek. Neden pes etmeden her yolu denemeyesiniz söyleyin. Pekala. O zaman beni de unutun. Benim için uğraşmayın. Bunları benim için yapmazsanız eğer, o zaman neden bu iğnelerin acısına katlanayım ki?
Büyük anne,
Neden?
Büyük anne,
sakin ol
Çekilin.
büyük anne.
lütfen.
Dur.
Büyük anne lütfen.
Bırak, çıkar, çıkaracağım, bırak.
Bunu yapma. Ne yapıyorsun büyük anne lütfen.
Dur lütfen. Bırak.
Kendine gel.
Büyük anne.
Lütfen büyük anne yapma böyle lütfen.
Dur.
Sakin ol.
Sakin ol. Tamam tamam sakin ol tamam.
Her şey yolunda. Sakin ol.
Tamam geçti.
Lütfen büyük anne.
Tamam sakin ol.
Tamam. Biliyordum. Ben sözümü dinleyeceğinizi biliyordum çocuklar. Benim için deneyeceksiniz.
Radhika, bugün bayram başlıyor. Radhika, her yıl olduğu gibi evi süsle olur mu? Dua için gerekli düzenlemelere başla hemen. Yeni bir başlangıç için bundan daha iyi bir fırsat olur mu? Tanrı'nın yardımıyla Kunal'la Mauli evliliklerinde yeni bir evreye başlayacaklar.
Seninleyim.
Öyle mi?
Yeni bir başlangıç. Büyük annenin
Biliyorum. Onu dert etme, ikimiz de farkındayız. Bunu büyük anne için yapıyoruz. Başka bir nedeni yok Kunal. Bir ay berabermişiz gibi yapacağız. Büyük anne kendini daha iyi hissedene kadar. Sonuçta evliliğimizin bittiğini en sonunda kabul edecek. Aramız düzelemez. Bir ay, bir yıl, hatta sonsuza kadar. Denesek bile. Bir ay çabuk geçer gider zaten. Çok kısa bir süre değil mi? Sen beni aldatırken aynı zamanda aylarca benimleydin. En azından şimdi aldatmana ya da yalan söylemene gerek kalmayacak. Eminim ki bunu onun için yapabiliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.